Selamun Aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Mangal tadında harika yumuşacık, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tavuk yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir sosla hazırladım bu tarifi. Dilerseniz nasıl yapmışım tarife geçelim arkadaşlar. Evet. Tavuk göğsünü ince ince açtım böyle arkadaşlar. İki parça tavuk göğsüm vardı. İnce ince açtım bu şekilde. Şimdi soslarını hazırlamaya başlıyorum. Birer tatlı kaşığı kekik, zerdeçal, köri, pul biber, toz biber ve tuz arkadaşlar. Birer tatlı kaşığı ekledikten sonra birazcık limon sıkıyorum. Bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Şöyle 3-4 diş küçük sarımsak eziyorum içerisine. Bu tarifte zerdeçalla köri çok güzel oluyor arkadaşlar. Onları birer çay kaşığı ekledim. Diğer öbür baharatları birer tatlı kaşığı ekledim. Onu da belirteyim buradan. Şöyle bir çay bardağına yakında süt ekliyorum ve güzelce çırparak bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Bu sosla tavuklarımız gerçekten çok lezzetli oluyor. Kızardığı zaman da harika yumuşacık oluyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Sosta bekletiyoruz arkadaşlar. Ve güzelce malzemelerin karıştığına emin olduktan sonra tavuklarımı içerisine bırakıyorum sosun. Evet, bu şekilde hepsini bırakıp alt üstümü karıştırıyorum. Tüm sosa buluyorum böyle, yani her tarafına temas etmesini sağlıyorum. Şimdi üzerine de 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum.
Evet, şöyle bir alt üst edip karıştırdıktan sonra üzerini kapatacağım. Bir streç filmle üzerini kapattıktan sonra 1-2 saat dinlendireceğim buzdolabında arkadaşlar. En az 2 saat dinlenirse daha güzel oluyor. Vaktiniz yoksa da şöyle bir yarım saat beklettikten sonra yaparsanız sonuç gerçekten muhteşem oluyor. Evet, ben 1,5 saat dinlendirdim dolapta. Çıkarttım, sosunu bayağı güzel içerisine çekmiş arkadaşlar. Şimdi ocağıma alıyorum. Şöyle bir derin tavamın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Tavam ısınmış bir şekilde arkadaşlar. Şimdi içerisine tavuklarımı koyuyorum. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Çok uzun da pişmiyor bu. Yumuşak olduğu için çabuk da pişiyor arkadaşlar. Şöyle bir alt üst yapıyoruz. Kapağını kapatıp 3-5 dakikada böyle pişiriyoruz arkadaşlar. Pişmiş olan tavuklarımı ben yanına da pilav eşliğinde servis ettim. Yanında salatamız, ayranımız. Aynı mangalda pişmiş gibi lezzeti, görüntüsü gerçekten muhteşem arkadaşlar. Bu tavuğu bu sosla denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir lezzet olmuş. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.